Nocturne gel. Nocturne gel.
Tamam ya. Hadi oğlum.
Nocturne gel.
Aha.
Gel gel.
Garen ne ya?
Orospu çocuğu.
<laughs> Tamam.
Abi. Of.
<laughs> Tamam gel gel.
Asiktir, Master'a bak. Master'a bak. Master'a bak.
Oğlum bırak Master'ı. Burada adam beni öpüyor.
Ah, alamadım.
Ne ya? Beni mi alacaksın Garen? Ha?
Abi gelsene, Nocturne'un beyni yok galiba.
Gel gel buraya gel.
Durdu şu an.
Tamam.
Aldı harbiden aldı adam beni. Aha flash'ını da aldı.
Master gel.
Ay.
Aha.
Oy. <laughs> Öleceksin, şifa bas.
Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ah. Ah orospu çocuğu. Nocturne geldi.
Ben de öldüm. Oy.
Abi zor olanı yaptım. Farkındasın değil mi şu an?
Evet. Aha, aha. Q'm geliyor, Q'm geliyor. Hadi. Anam dojladı. E ben öldüm. Gel yardım koş.
Ölmedin, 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 ölmedin. Şurada dur, şurada dur. Yürü buradan, yürü buradan. Çık, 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 çık. Nocturne'un yanına git. Ah. Aha helal. Lan Nocturne.
Nokta koş koş.
Abi salak. Red buff'ı var, red buff'ı var. Kafayı yiyeceğim.
La koş. Ben mi tanktım çünkü?
Lan. <laughs> Helal lan sana. Ya bu kadar mı orospu çocuğu olunur ya?
Aa kanka vur, kanka vur. 3 2 1 sıkıştır.
Kanka geldim, kanka geldim. Hayır vurma, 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 vurma. Ya vurma.
<laughs>
Amına koyayım senin ben. Free kill gitti.
Ah be tutuyordu o. Ben burada bir saattir can çekişiyorum onun için.
Heh. Oo. Orospu çocuğu geldi.
Kanka dönüyorum ona. Vur.
Kanka o Q gitti bir yere.
Ay. <laughs>
Bu ne lan? Sıkıntı yok. Harikasın sen be. <laughs> Ben malcı oynadım ya.
Hello darkness my.
Hello darkness my friend.
Ha, bu arada videoya girdim gençler.
You.
Garen'e bak ya.
Oynayacağız oynayacağız gel.
İşte soluyor rahatsız.
Her şeye rağmen tek yürek. Hadi bakalım.
Oğlum bu adam bana farm kastırmaz ki.
Tamam geldim. Q tutur lan.
Şuraya doğru. Sen tuttur. Çok güzel siktik belasını gel.
Gel gel XP'sini çalalım.
Evet ben de öldüm.
Harikasın.
Oğlum bu nasıl can yeniliyor ki ya? 3 tane şey basmış.
Abi <laughs> farm yok, bir farm.
Ah Nocturne gel. Piç. Değmezdi mi? O nasıl bir Türkçe ya? Ne yapıyorsun lan?
Değmezdi.
Aha ah! Kanka gördün mü? Yapma, gel gel gel.
Hayır, yeminliyim. Ölme. Ama
Abi ya ama diyorum ki gel buraya diyorum. Adamlar kule altı giriyor. Kafamı sikeyim, ben niye botta senliyim ya? <laughs> Nereye atıyorsun ya? Yok artık, yok artık, yok artık.
adam tarıyor. Tık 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 tık.
Kanka. Aynen, çok fena. Ay bir ultim olsa şunların ikisine birden ah.
Bu arada kanka biraz yavaş fit diyelim ya.
Harbiden ya çok ağır filledik.
Özgür abinin karşıya da güzel <laughs> adam geldi. Karanlık.
Sorma ya.
<laughs>
3 level oldum. Abi midimiz 6 level. Yazık günah bana.
Ben de 3 level.
Vurma parma, vurma parma.
Kanka ADC diye bir mantık mı var ya botta şu anda?
<laughs> Var kanka.
Alabildiğini al işte. Oy o Q'lar falan helal.
Kanka tuttu ama.
Bak ben arkadaki de tuttum. <laughs>
Harbi mi? Helal. O da bir şey.
Lucian'ı tuttum ben. Aha öldüm galiba. Yok.
Kanka sen çıksana. Ah öldüm, ben öldüm, ben öldüm.
Tamam o seni tutamaz.
Kanka çık, kanka çık.
Bu master. Neyin peşinde bu master?
Ne oluyor orada abi? Ah çok iyisin.
Geliyorum oraya.
Her zamanki gibiyim ya.
Oo!
Oy.
Yaşattım, gördünüz mü? <laughs> Tabi görmezsiniz.
Evet.
Mal gibi hareket etme, herkes baksın sonra.
<laughs> Bu adam da flash attı. Hadi abi. Özgür abi hadi abi. Helal. Boom.
Yeah, 600 gold free.
Aa lan lan lan.
Bekliyorum. Bait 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 bait.
Manam yok, manam yok, sadece düz vurabiliyorum.
Bu adam zaten neyin kafasını yaşıyor ki?
Tekleyin beyler. Beyler tekleyin şunu. Ah bu kim? <laughs> Bu da bende.
Tut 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 tut.
Bu da bende. Lütfen lütfen lütfen. Bu da bende. Ananı sikeyim ya.
Ya yeter artık.
Oğlum 2400 gold'um var.
Abi ne biçim tuttu böyle?
Taşıyoruz gel. Gel taşıyoruz çabuk.
Oğlum çok fena AP aldım. Morgana. Sapık ya, ilk item Zhonya kasıyor.
Ha, siktir be.
<laughs>
SS'ini verdim.
Baba gel.
Yavuz şu videonun girişini yapar mısın?
Hangi videonun? Şu anki mi?
Yes.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizinle birlikte Morgana Lux yapıyoruz. Oyunun yarısını açmış olmama bakmayın.
Yok kanka, oyunun başından beri videodayım aslında.
Bir şey kaybetmediniz. Ha. Başa mı koyacağım bunu, ne yapacağım?
Evet.
Yapma lan.
<laughs>
Neyse sen izliyorsun, ben izliyorum. O kadar.
Yok artık.
<laughs> Aga be. Yarısını değiştim. Kıyamam.
Bak bütün farmlarını çalarım çocuk.
Hadi. Çal lan.
Sana bu yeter.
Kanka Lig Bane kasalım bence.
Bak bu küreyi görüyor musun?
Vur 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 vur. Oğlum saldırı hızın çok hiç yok ya senin.
Senin çok var zaten.
Kanka bak benim senden daha yüksek.
0.0,4 lan.
Ne? Ay.
Dodge'luyor ha.
Kanka geri geri oynayacağız böyle. Tuttura tuttura. Sik şunu.
Vuruyorum.
Sik şunu.
W. Oğlum ne yapayım, kim yok?
Allah belanı vermeye.
Oha.
Harikasın, harikasın, harikasın. Oh öldü.
Buna da ignite bastım. Can çalamasın falan. Vurur, devam devam devam.
Niye?
Bilmiyorum.
Ya Master senin o.
Kanka o da alacak bize.
Her türlü. Güzel bir Q öldürür. Şuraya doğru. Harikasın.
Adam milyona kaçtı, ben ne yapayım? Kanka ulti açacak. Aha. Devam.
Aa önüme geç. Abi ya.
Çok arkalardaydım be.
Morgan reportlar mısınız?
Oğlum çok arkalardaydım lan.
Ne yapıyorsun orada?
Bu arada oynarım ben.
<laughs> Adam buraya gelmiş, bizimki burada.
<laughs>
<laughs>
Aha öldü.
Of!
<laughs> Boom.
Helal be.
<laughs>
<laughs> Gizli gizli.
Bizi.
Kanka kanka öldün kanka.
<laughs> Öl bakayım.
Oo! <laughs> Yaklaş bana, yaklaş bana, yaklaş bana, yaklaş bana, yaklaş.
Yo, ölmem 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 ölmem. Uf, oynuyorum ya.
Ben kurtardım, nereye öldün?
<laughs>
Abi Morgana yaşıyor o hayatı ya.
Hadi bakayım.
Direkt de biraz farm kasayım.
Bir gitti biraz farm kasayım. <laughs> İğrenç bu arada ya.
Ben bu oyunu taşırım.
O kadar belliydi ki yani.
Vladimir maçını düşünün.
Evet, girdiğimiz elo da bu.
Gümüş falan.
Oğlum esnekte Elo'ya bakmayacaksın.
<laughs>
Asiktir ananı sikeyim. Oh! Lan bu nereye geldi? Yardım lütfen, yardım lütfen yardım.
Ya.
Geliyorum, koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum.
Kim sana dedi ki gel buraya? Amına kodumun oğlu 2'de 2 mi aldı ya?
Abi Morgana report.
Özgür abi sakin.
Allah aşkına report.
Oğlum ne yapayım, koşuyordum.
Ben varken şunları yapma.
<laughs> Lan
Sakın ultini kullanma bak.
niye iki tane ikimiz de
Wombo combo yapacağız. Harikasın be.
adamın yarı canı kaldı ya. Bunlar bana dalacaklar ve benim Zhonya Martı ultim var.
Geliyorum geliyorum.
<laughs>
Hadi bakayım. <laughs> Ama bunun da ultisi var kanka. Takla attırırlar sana yemin ederim.
Ne yapıyorsun amına koyayım? Ne yapıyorsun?
Ultiyi gördün mü aralarında?
Gördüm. Küçük şakalar yap.
Oh shit!
Küçük şakalar yap ona. Helal.
Hadi.
Bum.
Ananı sikerim senin. Senin ananı...
<laughs> Sakin sakin. Dur Q'm geliyor.
Oğlum bir yardım etsin şu sapa.
Bum.
Git git sen siktir git.
Ah!
Ah! Ah!
Sakin lan. Ignite'im geldi.
Bekle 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 bekle.
Koş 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 koş.
Sen orospu çocuğusun. Sen orospu çocuğusun. Abi adam oyunu...
Hayır hayır, beni de almasın, beni de almasın.
Ah! Rezillik olurdu biliyor musun alsaydı?
<laughs> Dur biraz farm kasayım.
Of çok kötü gerildim.
Ben de gerildim ya orada.
Midem bulandı şu an gerilmekten.
Uf, sen hamilesin yalnız.
Kes. Senin kötü tutturduğun güne daha henüz kötü tutturmadım.
<laughs> Harbiden ya. Biz niye Morgana Lux yapıyoruz?
Seni arıyorlar lan.
Vallahi bu. <laughs>
Görmedin mi?
Görmemiştim ben. Yok artık ya, yazık.
Ejder is going.
Kanka ikiz gölge alsana. İkinci item olarak.
O ne lan? Sen al lan onu, ben hayatta almam.
Oğlum ikimiz de slowlayalım adamları.
Sen de mi alacaksın?
Evet.
Tamam bakarız dur.
Helal. Mide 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 koş. Ah abi ya, niye girdin ki?
Koşuyorum ben.
En yok mu? Hayır. Aha. <laughs>
Var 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 da.
Abi ulti attım buna.
Ona bir stun, ona bir stun.
Stunlayacağım.
Tamam döneceğim
Ah ananı sikeyim
Dön abi buna.
sana.
Dön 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 dön
ya.
Döneceğim.
dön dön. Uf tuttum. Yes.
Oğlum bu orospu çocuğu nereden çıktı ya?
Küfür etme lan.
Mordekaiser nerede oynuyor? <laughs>
Tapta. <laughs> Bota mı geldi?
Ne yapıyor orada? Beni geldi kesti.
Aa burada.
Ultisi yok.
Ultisi yok mu onun?
Hayır. Muhteşem E.
Abi tuttum. Vur.
O nasıl kalkan lan?
Oha ölmüyor.
Oha sen iki kere nasıl kaydın?
Öldü.
Öldün.
Bırak beni. Hayır.
Hayır vurdurma, düz vurdurma, geliyorum.
Geliyorum lan sana. Tekler miyim onu acaba?
Geliyorum.
Bum.
Aa, Garen geliyor.
Hayır.
Abi gel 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 gel.
Bas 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 bas.
Bum. <laughs>
Dur onu ben keseceğim ya.
Bir de Q attım yazık ya.
Ya. Nokta. Şey Lucian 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 Lucian.
Kanka git çık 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 çık. Manam yok.
Sikin şunu lütfen, sikin şunu.
Uf tutuyordu.
Ya orospu çocuğu. Abi 2 oldu ama ya.
Sakin ol.
Oo.
Ya sakin ol oğlum. Ne olacak?
Kanka 6 asistim var. Sen misin support ben? Oha 12 asist.
12 asistim var. Kapat o çeneni.
Nasıl kötü oldum lan bir anda öyle.
<laughs> Konuşurken daha cümle bitmeden yani. İyi sesli atabileceğim video çıktı sonunda. Hemen bir thumbnail hazırla bana editörüm.
Hazırlar mısın?
Hazırlar mısın? Hadi.
Hazırlarım kanka. Niye hazırlamıyorum? Editörüm bu kadar.
Teşekkür ederim.
Kanka.
Oy gördüm. Öldü bu öldü.
Oo double buff.
Ölmemiş.
Kanka adam bizi kesiyor galiba.
Geber lan. Tamam öldü öldü. Oy.
Senin anan sikiyor. Oğlum ya. Ultim gelsin bak nasıl sikeceğim onu.
Kanka ben ne yaptın?
Oh!
Hayır.
Ben ne yaptım oğlum? Kanka şunu kesmeye çalış bari. Gene mi aynı senaryo ya? Tabii canım, tabii tabii.
Öldünüz mü?
Bir sen zekisin amına koyduğum.
Abi Luden'im yok ki benim. Ben senin gibi şey miyim? Hasar yüksek bir insan mıyım?
Evet, Fizz, Hamsi.
<laughs>
Karadenizli Fizz.
Alırım onları ya.
Ne yapacak acaba? Çok merak ediyoruz.
Abi bak. O adam E atacak, kaçacak. Aa.
Harika. Ulti atacağım, ulti atacağım.
Öldün galiba abi.
Yo bir saniye.
Hiç gerek yoktu ya.
Sanki öldün abi.
Oo! Bekle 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 bekle, geldim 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 geldim. Oo!
Uy, uf.
Ben de farm ben de, lütfen lütfen lütfen. Ha.
Pardon. E'yi attıktan sonra gördüm onu.
Haklısın. Biz oynuyor ya.
Kanka jungle burada.
Oğlum bu orospu çocuğu niye beni bırakmıyor ya? Lütfen ya.
Geliyorum geliyorum. Dur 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 dur.
Ananı sikeyim, bu kim?
Boom.
Ya!
Oğlum <laughs> W'm çaldı, ben bir şey yapmadım.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Vur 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 vur. Stun stun üstüne stun.
Oo!
Adamı stun'dan çıkartmadık.
Ultiyi almasın yeter.
Çok güzel.
Ama o Q yani. Şş bak çocuk daha yeni.
Ne okuyor lan?
Geliyorum ben de. Orada mı hala o orada?
Bilmiyoruz ki abi.
Geri doğru dojacak salak. Ben yer miyim orospu çocuk? Ah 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 yedim yedim. Ne oluyor lan?
<laughs> Geçmiş olsun. <laughs>
Hayır ben hepsini Lucian için yaptım. Şey ne Lucian'ı Fizz. <laughs> Rahat bırak insanları ya.
Abi özür dilerim. <laughs> Çalmak değildi niyet. Ha? Bum.
Amacı kili korumaktı.
Aa, o nasıl kaçtı? Neyse. Güzel.
Taşındık lan Berk.
Yok lan. Biz de iyi oynadık.
Taşındık oğlum ne yok.
Biz de iyi oynadık ya.
Free oyun aldın amına koyayım.
Kim? Ben mi sen mi? <laughs> Allah Allah.
İkimiz.
Yo ben aldım. Sen çok iyi oynadın.
Allah belanı.
Ananı.
Utanmadan bir de Blue istiyor.
Bak tuttum.
Ya sapık mısın?
Lan.
Bırak beni. Bana E basacağına Q basıyor ya.
Bizim Darius onların Master. Master dümdüz koşup ölüyor ama.
Kanka uyuz olmaya başladım. Çalıya geç çalıya. E amına koyayım.
Çıktılar.
Abi mor da gene burada. Rahatsız piç. Hadi.
Girdi girdi.
Hadi Fizz. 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 Helal.
<laughs>
Hay ananı bir saniye ya. Ultin yok muydu? Orada 3'te 3'üm vardı ha.
Ah!
Lux.
Harbi mi? Nerede?
Bum. Öldük.
Zhonya.
Nerede bir basayım ben?
Bum.
Tam şurada ben girdiğimde 3'te 3. Rahat vardı orada. 1K gold verdim.
Ama ben base'deydim o zaman.
Kime Garen'e vermiş. Tamam bir şey olmaz.
Bum.
Salak. Çık öleceksin amına.
İki mal. Master'a bak kafayı yiyeceğim.
Ya ben Özgür abiyle oynarken istediğim gibi rahat rahat farm falan alabiliyordum ya.
Master. Göt şimdi almıyor mu? 23 farmın var.
<laughs>
Benden çok. Değilmiş.
W'ye gitti gene ya. Q'da tutmadım abi.
Baksana 7 kilo olmuş bana ne diyor?
Ya al kardeşim ne olmuş yani? Bir farmdır alt taraf. Şey farm değil.
Büyük farmı da çaldım. <laughs> Aa Garen slow, Garen slow. Aha.
Dur ben şu Lulu'yu alacağım.
Of tek yedi. Tamam buna girelim abi ya.
Ya şimdi gireriz ona ya.
Zonya'm var. Selamun aleyküm.
Oho sen kaçıyorsun, senden olmaz.
Ya gel buraya, nereye? Beyze kadar mı kovalayalım? <laughs>
<laughs> Tuttum.
Ben oyunu bitiriyorum ya. Bitti.
Helal abi.
Bu ne yapıyor?
Onu da tuttum. Biraz daha vurayım ona. Kusacağım bak. <laughs> Bir daha tuttum onu. <laughs> Abi ölmeyeyim abi.
4 saniye sonra dön, Lucian'a döneceğim.
Tamam ben sana E atarım. Attım hatta. Gireceksin.
Çok güzel.
Ya abi gitti beni çekti ama tutturdum. <laughs> Hoppa. Hadi. Yardım. <laughs>
Lulu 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 kesti beni ya.
Aga be. Bum çık. Yes.
Allah aşkına biz bu oyunu nasıl alıyoruz ya?
Ben de bilmiyorum. Alıyoruz mu alıyoruz boşu. Ah be çalamadım. Hem çıkam. Alın size ikiz gölge basma.
Oha.
Abi Darius IQ'mu düşürüyor.
Aa Lulu slow, Lulu slow, Lulu slow.
Ultisi multisi yok. O niye öyle bir şey yaptı o gerizekalı tabii.
<laughs> Salak çünkü. Allah aşkına bırak Blue'yu. Allah aşkına.
Salmaz o, salmaz.
Orospu çocuğu çünkü. Aha ben buna şimdi görür o.
Koronalı adam ya. Adamda korona var belli.
Neler yapacağım ben ona.
Ben de onun redini çalayım.
Ben bunu tüm oyun peşleyeceğim böyle.
Ben de oraya gidiyordum.
Gel abi sen al, ben almayayım o zaman.
Hah, geber amın oğlum. Aa ölmüyor lan. Ölsene lan.
Geliyorum.
Heh, iyi öldü ya.
Geliyorum.
Geliyoruz geliyoruz geliyoruz.
Bayitle bayitle bayitle.
Hadi Morgana. Öyle değil, böyle yapılır o.
Pardon. <laughs>
Abi. <laughs> Hayır. Yeter ya.
Bütün damage'ı ben verdim adama.
Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Support kasmış bir de utanmadan.
<laughs> O support değil kanka ya. Para. Hepsi para içinde.
Neyse ne ya.
Kule de bende.
Uf.
Master 09.
Adama bak kuşatmış base'i.
Kolay gelsin abi.
Tekleyeceğim de biraz daha gelse.
Hoppa nereye? Nereye çekiyorsun? Aha öldüm galiba. Ölmemişim.
<laughs> Karına bak aga masum.
<laughs> Adam
Aslanım sen niye
Oh kill aldım
kıpırdayamadı.
benim ultini aldın şimdi?
sonunda ya. Oh. Açıldım ya, açıldım güzel.
Tut onu, tut onu. Base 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 iç.
Ay ananı e. Lan nasıl E ile çıkamıyor?
Haha.
GG.
Sonda 3 kill aldım. Ağla Morgana.
Oğlum la. Support halimle seni.
Ağlama lan.